Evet, selamlar herkese. Yoğun istek üzerine solo karma oynayacağız bugün. Solo'nun yüzüyle başlayayım. Biraz tank kasacağım.
Bir daha asla seyirci kalmayacağım.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Karşımda Malphite mı var, Kennen mı? Umarım Malphite vardır ya. Daha rahat oynarız.
Minyonların harekete geçmesine otuz saniye.
Karma'nın siyahi olduğunu şimdi fark ettim ya. Bayağı esmer tenliymiş hatun.
Barış istiyorsan savaşa hazır olacaksın.
<laughs> Oo, yoga yapıyoruz. Neyse, runlarımız böyle. Hortlama pençesi aldım.
Minyonlar harekete geçti.
Önünde iki yol vardı. Ben üçüncüyü açtım.
Rahat ol. Karma'nın en büyük avantajı erken oyunda çok güçlü olması bence. O yüzden lane'de çok rahat ederiz.
Çektiğimiz acılar bize çok şey öğretti.
Bakalım. Tamamdır. İtmiyorum.
Duygularım ve mantığım el ele. Bildiklerini sorgula.
Adamı dürteceğim böyle. Düz vuracağım.
Ben İonya'nın sesiyim.
Ya bir süre sonra senin mana... Malphite çok fazla mana yiyor ya. Çok rahat duramayacak karşımızda. Dürtemez yani beni rahat rahat.
İonya, ben de değişmeliyim.
Lan! Nasıl kaçırdık o iki tanesini ya?
Sorularının yanıtı sadece sende.
A D C gibi oynuyorum resmen karmayı. Hop. Bu kaç oldu ya? Neyse buraları keserim.
Hepimiz seçimlerimizden sorumluyuz. Gaenna, Heirihi. Ruhumda yanak bilmez bir ateş.
Güzel hasar veriyor bak. Daha item, itemim bile yok yani daha.
Asla yılma.
Bu arada sen beni tekleyemezsin.
Değişimden
A P kassan bile. Malphite'cim.
odaklan.
Onu bile. Cidden çok fazla vuruyoruz ya.
Önümde iki yol vardı.
Birazdan keseceğim onu.
Soruyu açtım. Bir daha asla seyirci kalmayacağım.
Birazdan keseceğim. Bir level alayım.
Bana.
Şu atacak sandım.
Canavarla canavar olma. Asla yılma.
Sen alırsın onları artık. Helal.
Odaklan.
Ha, gerek yok ona.
İnançla hareket et.
Yapmak istediğimizi yaptık. Bizi ulti W kurtardı orada. Can verdi gördünüz. Şurayı da hemen hızlıca alayım.
Duygularım ve mantığım.
Biraz A P kasacağım. Ama genelde bana can veren itemler alacağım. Biraz tank olmak için. Acım o zaten. Şu asilliğe bakar mısınız? Şunu alalım önce.
Çektiğimiz acılar bize çok şey öğretti.
Can potu da alacaktım da hiç gerek yok ya. Ulti W ile zaten yenileriz canı. Çok mana da harcamıyorum. Fark etmişsinizdir.
Kaybedeceksin.
İonya gibi ben de değişmeliyim.
Yani Q atacak diye E basıyorum ama adam atmıyor. Çok da ileri görüşlü olmamak lazım. Basit düşünmek lazım.
Asla yılma.
Topçu minyonu kaçırdım sayesinde.
Sorularının yanıtı sadece sende. Barış.
Al. Adam öyle. Sakin sakin farm yapmaya çalışıyorum şurada.
Kararsızlık yenilgiyi getirir. Ta ela ta, T R V.
Sağ ele sağ P R V. Hangi dili konuştuğunu bilen var mı Karma'nın? Bilen varsa yorumlara yazsın.
Odaklan. Hepimiz seçimlerimizden.
Ya gerek yoktu bence. Bak seni düz vuruş da alırım ha.
Bir rakip katledildi.
Bence o bir denedi hasarım ne kadar vuruyor acaba ulti ile birlikte komboyu bir yapayım. Bir hasar testi yaptı orada bence.
Bildiklerini sorgula.
Manam kalmadı benim de ya. Bunları hemen şöyle alalım. Düz vuruşlarla.
Her şeyden önce kendini fethet.
Ben niye kaçırıyorum bu topçu minyonları ya?
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Büyü direnci çekmiş Malphite.
Ruhum doymak bilmez bir ateş.
Kayn buralarda olabilir.
Asla yıl.
Bu sefer doğru zamanda attım E'yi. E'ye vereceğim. Aa, keşke W'ye verseydim.
Değişimden korkma. Ta ela ta tiri.
Biz de şöyle bir hasarımıza bakalım. Bayağı vuruyormuşuz.
Odak.
Tamam, eş zamanlı atmaya çalışıyorum Malphite'ın Q'suyla benim E'yi. Bu kadar oluyor.
Önümde iki yol vardı. Ben üçüncüyü açtım. Barış.
Aa, başarıyorum artık. Ha, topçu minyonu da aldık. <laughs> Düz, düz vura vura sinir ettim adamı ya.
Duyguların ve mantığın asla yılma.
Çıldırın.
Bir rakip katledildi.
<laughs> Buna gelmen lazım.
Bir daha asla geri kalma.
Canları bir.
Buraya kadar.
İyi
Ee?
Ben de değişmem.
Niye? Nasıl basamadın oradaki oyu? Ben anlamadım ya. Garanti kill diye baktım ben oraya.
Sorularının yanıtı sadece sende.
Ha, çok kötü oldu.
Latriano.
Base atıyorum artık. Ya da atmıyorum.
Şimdi cesaretimizi
Mary lütfen çekil. Kamera önünden çekil lütfen.
Bir rakip katledildi.
Latriano. Çektiğimiz acılar bize çok şey öğretir.
<laughs> Mental olarak çöktü şu anda Malphite.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Şimdi karşılara biraz sinir etmeye çalışalım. <laughs>
Bildiklerini sorgula.
Bu da B planı. Soğuk savaş. Değil mi Mary? Kedimle konuşuyorum bu arada, deli değilim.
Ruhum doymak bilmez bir ateş. Odaklan. Gayana Keyrivi.
Ah, ultimiz değmedi ona ya.
Barış. Hepimiz seçimlerimizden sorumluyuz.
Şu topçu minini kaçırmayacağım. Tam önüne direkt.
Asla
Bunu zaten alacağız.
İonya gibi.
T P atmama gerek var mı oraya? Var.
Katledildi. Buraya kadar.
<laughs>
Önümde iki yol vardı. Ben üçüncüyü açtım.
Gelmeseydim ölmüştü değil mi orada? Bak bu T P'yi unutmayın.
Sorularının yanıtı sadece sende.
Yani gidip şu maviyi almak istiyorum ama şurayı da kaçırmak istemiyorum. Çok mini kaçırdık.
Çektiğimiz acılar bize çok şey öğretti.
Yetişir miyim buna? Ve geçtik. Şimdi daha da tilt edeceğim Malphite'ı. Bir de gün ateşi almış. Kule altı gün ateşi şeyini almış yani.
Bildiklerini sorgula.
Bana kule altı da dalamayacak öyle rahat rahat. Ben şunu, şunu da takacağım bak. Farm yapıyorum.
Ta elaka T V.
<laughs> Malphite.
Odaklan. Hepimiz seçimlerimizden. Latvianovli.
Böyle sabaha kadar vururuz birbirimize. Ama ben sanki daha fazla vuruyorum.
Latvianovli. Asla yıl. Ruhun doğmak bilmez.
Arada farm yapmayı unutmuyoruz. Ben yukarıda. Rahatsız biz burada ya.
Odaklan. Savaşta bilgelik vardır.
Fena can dolduruyor ya. Çok farm kaçırdım çok. E, otuz sekiz yaşında genç bir yeteneğim bende. Olacak bu kadar. Reflekslerimize başlamış.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ya onu alayım.
Canavarla canavar olma.
Bu ne demek şimdi karma? Canavarla canavar olma. Ha gel gel.
Bir daha asla seni tutamayacağım.
Yardır oğlum.
O asla yok.
<laughs> Biz bugün asist kralı olacağız ha bu arada. Kill alamadık daha.
Odaklan.
O da ölmez. Dikkat et abi.
İonya gibi ben de değişmeliyim.
Bir de gidip yardım edeyim.
Elinde iki yol.
Yani karşınızda böyle tank biri varsa karma çok iyi gidiyor bence. Alabilirsiniz tank birini gördüğünüz zaman. Ama Jax'miş, Aatrox'muş,
Çektiğimiz acılar.
Fiora mesela. Olursa işiniz zor. O yüzden tavsiye etmem. Alırsın orayı. Oynarsın. Bak iki tane support var yanında. Devam. Devam.
Ben İonya'nın sesiyim. Gaena Eon. Barış.
Orada kalkan verseydim yaşar mıydı acaba?
Canavarının yanında.
<laughs> Sonunda bir kill aldık bu arada. Hadi sana hız vereyim. Çok iyi olmadı. İkinci killimizi de aldık. Saldı bize Master abimiz. Base atayım artık. <laughs> Abi bu aseti de alalım. Üstünde kullanılan iyileştirme ve kalkanlara etkileri yüzde yirmi beş artar. O yüzden bunu alabilirim ya. Biraz da tank kasacağız. Söylemiştik zaten bunu oyunun başında.
Hepimiz seçimlerimizden sorumluyuz.
Bu bana cooldown veriyor mu? Veriyor. Yetenek hızı. Cooldown dedim de çok da sevmem böyle yabancı terimleri kullanmayı ama alışkanlık olmuş. iki bin ondan beri oynuyorum ben bu oyunu. O zamanlar Türkçesi yoktu. Cooldown reduction diyorduk.
Barış.
Hatta hala bazı itemlerin adını İngilizce söylüyorum. Kana susamışı falan bazen Bloodthirster diyorum.
Değişimden korkma. Odaklan.
Ulti geliyor şeyden.
Bildiklerini sorgula.
Yani aslında çok güzel ultileri var. Bunlar kombolasa bir şeyler yapabilirler bence.
Asla yılma.
Beni duydular sanırım.
Odaklan.
Ultim yine geldi.
Duygularım ve mantığım.
Çok O P. Çık bence, çık bence, bence çık ya, yapma.
Asla. Lanciano. Barış.
Ölmem diye düşünüyorum. Ama öldüm. <laughs> Bizi orada yaktın Master'cım ya. Neyse, ölümsüz değiliz sonuçta. Bak şakaya gelmez, dikkat etmemiz lazım. Jinx bu kadar kasmışken dikkatli oynamamız lazım. Şımarmayalım.
Bir daha asla seyirci kalmayacağım.
Dediğim gibi adamlar komboyu yaparsa alırlar maçı. Ben şöyle gidelim. Farm yapmaya devam. Orayı bana sal.
Önümde iki yol vardı. Ben üçüncüyü açtım.
Güzel. Flash'ını aldık.
Odaklan.
Ben yine kaçırıyorum. Yine kaçırıyorum.
Asla yılma. Çektiğiniz acılar.
Azir'cim ne yaptın ya?
Lanciano. Barış.
Asla yok. Gaenna Heri.
Koş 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 koş.
Sorularının yanıtı sadece sen. Odaklan.
Ulan. Master Master.
Barış. Ruhum doymak bilmez bir ateş.
<laughs> Bayağı sinirlenmiş Malphite.
Asla yok. Ka elaka tiriri.
Tamam tamam tamam.
Hepimiz seçimlerimizden sorumluyuz.
Bir şey demedim.
Odaklan.
Kimya ejderi iyi olur bence.
Değişimden kork.
Aynen.
Barış.
Çalsam mı şuradan birini?
Bildiklerim sor.
Ha, tehdit edeyim en azından. Yakalayacakmış gibi. Aldık. Çok iyi. Çok iyi. Direkt Baron'a koşalım.
Ya. İonya hangi?
Jinx gel delirme Jinx. Biraz hasar vuralım ya. Hemen almamız lazım bunu.
Odaklan. Kararsızlık yenilgi. Asla.
Ruh gömleği de bitti. Ya bak çıkmamız lazımdı oradan. Savaşmasak iyiydi ya orada bence.
Duyguların ve mantığın.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Tiriri.
İki de iki.
Görmedim.
Rakip ikiledi.
Yine de tutturdum adama. Ben gideyim en kötü inhibitörü alırım ya.
Katliam.
Bir daha asla seyirci kalmayacağım.
Hatta mümkünse ikisini birden alabilirim belki.
Ah, yok arkadaşlar, bugün yapamıyoruz biz farm. Tilt oldum. Kendime tilt oldum şu anda.
Önümde iki yol vardı.
Siz buna vurmaya devam edin. Ben şuna gideyim. Derken. Tamam.
Barış.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Bunda.
Asla yıl. Diana Kerivi. Çektiğimiz acılar bize çok şey öğretti.
Adamın sadece kalkanını alabildik. Ulti Q ile gördünüz mü? Bayağı tank olmuş. Her tarafım kıl tüyü oldu ya Mary senin yüzünden.
Barış. Sorularının yanıtı sadece sende. Asla yıl.
Kayn'ı gördün.
Ruhum doymak bilmez bir ateş.
Burada bir inhibitör daha almamız lazım ya. Oyalanmayalım bak.
Barış. Asla yıl.
Takımından biri katledildi.
Latriano.
Bunu bir tutalım şurada.
Katledildi.
<laughs>
Latriano.
Biter mi? Yok daha neler. İnhibitöre çalışsak daha iyi değil mi ya?
Takımın bir kuleyi yerle
Diana.
Ben de vurayım biraz.
Bir rakip katledildi. İkide iki. Takımın bir inhibitörü
Asist kralı oldum resmen.
takımın bir kuleyi yerle bir.
Evet.
İkide iki.
Ben eğlendim. Siz de eğlendiyseniz takip edin lütfen.
Bir sihirdarın
Her gün Kick'te yayın açıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.